Evet arkadaşlar. Günaydın diyeyim. Günaydın. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Bugün sabah kahvesinden önce görüşelim istedim. Erken kalktım. Şimdi sizinle bir kahve içelim. Sonra güne başlayalım. Market falan koşturmaca dolu. Bulaşık makinesi çalışıyor. Onun için erken kalktım. Canım kahve istedi. Dün oruçtum. Bugün değilim tabii. Bugün doktor günü. Dün oruç değildim ama kahve de içmedim. Dün oruç değildim ama kahve içmedim. Ya sabah çok erken içtim, akşamüstü içmedim. Son dönemde oruçtan dolayı mıdır çaya düştüm. Kahve içmedim. Ertesi gün de içmiyorum ya da bir tane iki taneyle kalıyorum. O yüzden şimdi kahve yapacağım. O kadar erken ki Meral'i uyandırmak da istemiyorum. Yani resmen sahur saati, çamaşır, bulaşık makinesi için kalktım. Saat yediden önce bitirmesi gerekiyor ve canım kahve istedi. Hoş bulduk. Bazı fiyatlar tam görünmüyor desem şeye düşmüş araya.
Tamam. Hangisinin fiyatı
Bunu merak ediyorum. Küçük olan.
Şu.
Evet. Onun da bunun da o zaman. Orada olduğunu farkında bile değilim. Hem bunun fiyatını öğrenin hem onun.
Bunun fiyatı yirmi dört doksan.
Bu arkadakinin. Evet.
Hayır.
Öndeki. Ha, tamam tamam işte.
Bunun da otuz iki.
Tamam bundan alayım. yirmi dört doksan olandan.
Ne kadar olsun? Hani hangi bir kapta olsun? Şöyle bir
Bu Bu ne kadar? Bu da yirmi dört doksan. Evet, yirmi dört doksan o da. İkisi de güzel görünüyor. Yarım yarım mı alsam? Yarım kilo, yarım kilo. Olur, oruç değilim bugün. Normalde olur. Doktor olunca gidip ya, tutamadım. Yeri değişti buranın değil mi?
Bunlar o yandaydı. Burada da kapalı bir şeyler vardı.
Şey vardı, dolap vardı, kapı vardı.
Evet.
Hoş geldiniz. Böyle.
Bu bu muydu?
Evet, bundan verdim ben size.
Bunu size göre vereyim. Beğenmedim onu.
Tuzsuz bir şey isterseniz size başka bir şey öneririm.
Yok, tuzlulukla değil. Çok aşırı tuzlamam. Bu olsun.
Tamam, ne kadar olsun?
Yarım kilo olsun. Bu çok aşırı tuzlu ve Meral'in sevmediği gibi böyle ağzı dağılan bir şey yapısı var. Yani kızım sevmiyor. <laughs> Bir de şu bıçağın değdiği noru alayım. Öyle kalıp olarak. Nor değil mi? Doğru söyledim. Beyaz peynir. O zaman nordan o üstteki parçayı alayım. Küçük parça istediğim için öyle demiştim.
Bu parçayı.
Evet, o parça öyle küçük olsun. Elemanlar ona göre alacaklar galiba.
Evet.
Ben oraya giremem çünkü.
Biraz daha yapı getirip koyacaksınız.
Kolay gelsin, teşekkürler. Ana!
Arıyorum arıyorum açmıyorsun.
Sesi kısık demek ki doktora geleceğim diye.
Elinde Allah.
Şamama sesi kısık demek ki.
Tamam.
Pişti olduk. Ne aldım? Norunu aldım. Zeytinini aldım. Domates salatalığa gelmişti sıra. Ya zahmet edip pijamalarla gelmişsin ya. Çok büyük zahmet. Ne yapacağız bu durumu?
Kemal almalı mı?
Evet. Selam ver bakayım.
Kime? Ha, merhaba.
Kıbrıs'tan merhabaya.
Merhaba.
Merhaba. Anne salatalık domates almayacak mıyız?
Görüşürüz.
İstemiyor muydun?
Ben kendi istemişim yerine.
Tamam, sen salatalık domates dememişsin teyzene.
Eti formasın dedim çikolatalı.
Ben öyle anladım demek ki. Tamam tamam. Hadi bir iki tane domates salatalık al da gidelim. Gönyeli Fazıl Plümer Anaokulu. Burada çocukların etkinlikleri için ödev gibi velilere bırakılmış bir şeyler var. Açelyalar sınıfını aldık. Şöyle bakalım. Ayberk, Hmm. Ahmet Zafer Haspolat. Bu teksirden de bir tane alacağız yanılmıyorsam, birbirinin aynıysa bir tane alalım. Evet, bunu da aldık. Uçmasın. Ayberk'in de yerine koyalım. Bakalım başka bir şey var mı? Yok. Bu kadar. Yöntemleri de bu. Böylelikle yağmurdan, yaştan, pisten, kirden koruyorlar. Çok güzel bir uygulama. Kardan adam yapmışlar. Veya da herhangi bir şey yapmışlar. Burada da çocukların unutulan eşyaları var. Niçin aileleri gelip almamış acaba? Burada da var. Burada da var. Çocukların unutulmuş üniformaları var. Belki geçen sene bitirenlerin de vardı. Aileler oraya bakmak, yoklamak aklına gelmedi. Belki de sadece bu seneninkiler ama sandık dolu. Sizlere sesleniyorum. Veliler, çocuklarınızın kıyafetlerini alın oradan. Şimdi okulun kilitleri kapalı. Bir tanesi açıktı sanırsam veliler için konmuş. Oradan çıkıyorum. Ve gancelliyi kapatıyorum. Gancellinin kilidini de bu şekilde yerine takalım. Açmasınlar. Bu da otobüsler için büyük sürme gancelli. Görevimizi tam olarak yerine getirdik. Zaferciğimin ödevleri alanını inşallah yapar. Yolcuya geldik. Eksiklerimizi alalım bakalım. Aynen. Poşetler neredeydi? Poşetler nerede? Çok güzeller. Parti için diyorsun. Anlaşılmıştır.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aa. Gel bakalım. Seni de aramak zorunda kalmayalım. Tatlı şey gel. Hadi teyzem. Baba bekleyecek. Gel. Hadi teyzem.
Anneye poşet alalım. Poşetler bu yanda olma ihtimali büyük.
Yoksa kaplamak için o.
Neye?
Bir şey kaplamak için. Evet,
Kumaş mı?
Ben poşet bulacağım.
Kitap falan kaplama gibi mi diyorsun?
hayır hayır.
Ya?
Mesela bir şey kaplayacak.
Kutu mutu.
Kutu veya onun gibi bir şey.
Poşetler şu yanda galiba Ercan. Silikon tabancaları. Yok, öbür tarafa geçemedim. Koridor kapalıydı. Burada olmasını bekliyordum. Şu, ha şunlar değil mi poşetler Ercan?
Onlar mı?
Ya bu cins değilse bile poşet geneli buradadır herhalde. Kutular. Ama yok. Yok. Kartonlar da burada. Hani kutu yapmak için.
Bunlar kutu ya.
Evet fark ettim yani ama burada olur diye düşündüm. Yok.
Şey sorayım ha.
Soralım. Bunlar da kutu yapmak için. Kurcalamıyoruz.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Buldun. Baba çağırıyor.
Ben tutayım kamerayı.
Tut bakayım.
Bana geçti arkadaşlar.
Babanın sesi nereden geldi?
Bu.
Hatice dedi.
Burada burada. Yok yok bulmamışım. Nerede ki? Burada değil.
Buradayız Ercan. Buldun mu? Dediğin yerler mi çıktı?
Bakalım bakalım orada. Bakalım.
Gel teyzem.
Giriyorum burada. Tamam orada.
Hiç elinde kalmadı. Şu an yüzlük ismi yazıyor değil mi?
Hı.
Yüz oldu mu herhalde. Evet, yüz parça diye yazıyor.
Sen alır mı?
Olabilir. Yani. Tamam.
Yapacak poşet bir şey.
Tamam. Bu kadar.
Zaferciğim. Biliyor musun ki vay.
Bir arada böyle şeyler arıyoruz.
O ne? Bakalım. Hmm.
İçine macun koyuyor. Yeni tane ceviz macunu koyuyorlar. Böyle etiket yapıyor. Yani düğüne derneğe gelenlere e, kuru pasta falan diye böyle bir şey hediye etmek istiyor.
Niye? Ha.
Yapıyorlar. Evet, ceviz macunları için geleneksel tatlımızı buraya koyup düğünde, nişanda, özel günde. Bunlar da öyle doğumda.
Kamerayı nasıl çeviriyoruz şu beyazla?
Tamam, bağırmayalım. Mesela bunları da aynı şekilde kullanıyorlar ama değişik şeyler için.
Kamerayı nasıl çeviriyoruz o beyazla?
Beş lira çok pahalıymış. Kavanoz ne beş lira ya?
Bir kiloluk galiba. E öyle burada öyle. Bir kapak bir lira neredeyse Ercan burada. Bu da düğünde de, bunda düğünde mumları nedimeler tutuyor.
Hatice kamerayı neyle çeviriyoruz? Hatice.
O kırık bu ama. Hı.
Hatice kamerayı neyle çeviriyoruz?
Devasa boyuttakilerden normal boyutlara geçiyor. Mahsus yapıyor o. Aranmak hoşuna gidiyor. Hiç arka taraflarına geçip bakmamıştım. Pampas, renkli pampas. Bambular. Sanırsam arka taraflar müşterilere kapalı yerler. Bak bunlar da kaplanmış kutular Ercan. Ama açılmıyor burası. Niye açılmıyor acaba? Bir şekilde açılıyordur ama. Ha ben zorlamadım diye açılmıyor bence. Hı hı. Açılıyor.
Bu ne ki?
Masana Şam'dan. Meral'in e, şey lambaları gibi bakar mısın? Bu hayalet tül mü diyorlar, şey mi diyorlar, perilet diyorlar. Perileti alıyorsun, istediğin şeyin içine koyuyorsun, kullanıyorsun. Sebil.
Hadi çek.
Hatice sen de YouTuber olmaya yakınsın.
YouTuber olmaya yakın mıyım, YouTuber mıyım?
Bu üç değil mi?
YouTuber'sın.
Vaz mı geçtin YouTuber olmamdan?
Bu da üçü değil mi? Üçlü.
Kıbrıs'tan merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Arkada vurunca
Ters yakarlar ki zarar vermesin.
Hadi.
Taşınırken yerine zarar vermesin.
anladım.
Ee, şey yapalım.
Beş tane gelir. Tanesi bunların.
Tamam o.
Hadi git baban gibi gez sen de.
Kaç tane? İki.
Onlardan size verecek bir şey. Tamam.
Başka?
Az çok koyuyor.
Gel.
Ercan şeyde soralım, bu arkadaş bilir ya. Kapının en son altını kırıldığını gördüm.
Bye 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 bye.
Kırmalı dedim.
Evde de bevze de. Yeah yeah.
Yapışması gerekir anladığım kadarıyla.
Bye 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 bye.
Alüminyum.
Diye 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 diye.
Tutkalları var ama çok sağlam ve geçici bir sorun.
Yani şu artık
Koca kapı biz söküp götüremeyiz.
The bye bye ba
Usta mı gelip
Gelecek
ba ba
bakacak acaba?
bir alüminyum ustası baksın ona.
bye. Ara bam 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 bam.
o nasıl yapabilir ki?
Bye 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 bye
Gelip bakacak. Böyle bir yapışkanı falan varsa bilirsin.
Görmedim bir şey söyleyemem.
Şunları görünce aklıma gitti.
Ya bizde, bizde hatta piyasada demir yapıştıran tutkallar var.
bye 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 bye. Bye
Yok.
Onlar geçici bir süre tutar.
bye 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 bye
Yok kocamandır o kapı çarpıp duruyor
Yani siz onu
bye bye
zaten.
ustasını çağırırsın, gelsin bak.
bye bye.
Nerede?
Anladım.
Bye bye bye.
Gelelim ya.
Anladım.
Ya da ya da bye come bye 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 bye.
Sen ne diyor?
Söyle.
Boşa kalmasın.
Allah.
Yeter mi büyüklüğü yeter mi?
Nerede?
Police, police,
Tamam aynısı. Evdeki alet var ya, uyar
it was the best, the best, the best, it was the
Standart
uyar.
best, the best, the best, it was the best, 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 best.
standart. Aşağıya Junya.
Ay, dying, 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 dying. Bıy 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 bıy.
Sen tembel bir YouTuber oldun. Gezecek tek tek ürünleri çekecektin.
Başka? On iki aldın ya. Onlar da aldın.
Bak değil mi?
Evet arkadaşlar, Ersağ'da her zaman çekiyordum ama gelip ürünleri göstermek aklıma gelmiyordu bazen. Bugün de gittim, orada çekmedim, burada çektim. Bu şekilde çok beklemedim çünkü kapıda her zaman vaktim oluyordu, bugün yok. Böyle dördü bir arada kahvemden aldım. Reisi mantarı ve moringa ekstratlı, ekstrat ilaveli kremalı kahve. Kahve, krema, moringa ve reisi dört ediyor. Reisi. Ee, hediye olarak da duş jelimiz var. iki yüz T L. İndirimli yetmiş beş T L. Çünkü benim kariyer indirimim de var.
Evet. Duş jeli çok gidiyor diye ben tercihimi duş jelinden yana yaptım. Bulaşık sıvısı çok gidiyor diye yaptım. Diğer ürünlerden, hediyelerden elimde vardı ama Ersağ'ın bebek şampuanı yoktu. Diyeceksin ki ne yapacaksın Ersağ'ın bebek şampuanını? Ee, yüz yıka makyaj temizlemede kullananlar var. Johnson Baby şart mı? Hayır, bu da aynı şeyi yapar. Artı cam silerken koyanla bebek şampuanı koyanlar var. O işe yarar. Artı benim Elif Gül'üm geldiğinde yazın burada duş alabilir. Zafer'cim, Kayracığım göz yakmayan şampuan olduğu için ondan bir ufak duş alabilirler. O yüzden evimde bulunsun dedim. Çok kıskanırsa kızım da kullanabilir. Böyle de bir kapağı var. Koyalım. Güldü. Bir de B B krem hediyesi vardı. B B krem hediyeyi tercih ettim. Meral kullansın diye olmadı, ben kullanırım. Hmm, Ersağ alışverişimin ve hediyelerim bu kadar. Evet arkadaşlar. Aynı şekilde iki hafta üç haftadır arayıp da bulamadığım bu şekilde oven yani fırın, B B Q yani barbekü, bu ne derler, bu yağ sökücüyü çok beğendim. Bir kutu bitirdim. Çabuk bitiyor arkadaşlar. O yüzden iki kutu birden aldım. Yukarıdaki fırın ve ocakla hala temizlemek istediğim yerler var. Bana göre temiz olmadı. mister Pound'a gittim anlayacağınız üzere. Tanesi on iki, on iki, yirmi dört lira. Bir de eşime böyle, gerçi bu sporcular için değil ama siyah olduğu için bunu seçtim. Ee, kulaklık. Evde video izlerken kulağına taksın diye. Kulağına taksın diye denmez. Evde bizim bir video izlerken sessiz izleyebilsin diye. İnşallah memnun kalırız bundan da.
İnşallah çalışır.
Bir de haber deneyeceğiz gelince. Evet arkadaşlar, sabahın çok erken saatinde burada bir açılış yapmıştım. Şu an çok parlıyor. Yine aynı şekilde burada bir kapanış yapalım. Lütfen videolarımı izlemeyi, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanalıma destek olmanızı, abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Bundan sonra daha sık gelen videolarda görüşmek üzere. Ee, dünkü videomda e, dünkü videomda alışverişe gideceğimizi söylemiştim. En kısa sürede onu da editleyeceğim. Bugün gittik ama bu video vardı. Bunu yayınlayacağım. Bundan sonraki videoda alışveriş videosu olacak. Ondan sonra da mutfağın tadilatının suluk kısımları bitti. Onları size göstereceğim arkadaşlar. Bir de birazcık da temizlik yaptım. Onu da editledim. Ama sırayla yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.